S B K Y siyasal Eyvallah.
Kamu yönetimi birinci sınıf dostumuz.
Yakın tarihte Cumhurbaşkanı mülakatların kaldırılacağı yönünde bir söylemde bulundu. Bizi kapsar mı? Bunun bizi bağlayan olumlu olumsuz yönü nedir demiş. Aslında bununla ilgili arkadaşlar çok fazla Levent Hoca ile beraber, çok fazla değil tabii, geçtiğimiz pazar günü galiba bir yayın yaptık. Yayında oldukça ilgi gördü. Platformlarımızda yaklaşık bizim sığ kitlemiz içerisinde altı bin kişi tarafından yayın uzun bir buçuk saatlik yayın takip edilmiş. Bununla ilgili uzun uzun konuştuk. Biz özellikle üst düzey kamu mesleklerinde, kaymakamlık gibi, hakimlik gibi mesleklerde e, kaymakam mülakatların kalkacağını düşünmüyoruz. Ama K P S S gibi düz memur alımlarının olduğu alanlarda ki uzmanlık alanlarında A kadro mesleklerde de yine mülakatların çok kaldırabilmesinin olası olduğunu düşünmüyoruz. Ama düz memurluk K P S S'de kalkacağını düşünüyoruz. Bu yönde her seçimden bağımsız olarak herhangi e, efendim e, idare oluşursa oluşsun bu seçimde bir biçimde K P S S düz memurlukta mülakatların kalkacağını düşünüyoruz. Bu arada bu vesileyle şunu da söylemiş olalım arkadaşlar. Et Yakın Eğitim Instagram hesabını takipte kalabilirsiniz. Bununla ilgili özellikle bizim e, şu anda ayda bir kez e, zaman zaman da acil durumlarda, ilanlarda, duyurularda e, hemen çıkmak üzere Levent Hoca ile beraber e, çoğunlukla bir canlı yayın yaparak sizlerle beraber buluşuyor. E, aydınlatıcı, bilgilendirici arkadaşlar. Güncel gelişmeleri, kamu kariyer meslekleri anlamında başta kaymakamlık, e, hakimlik ve K P S S alan sınavı olmak üzere önemli yayınlar yapıyoruz. Bu anlamda e, görüş açısı oluşturacak yayınlar yapıyoruz. Takipte kalmanızı bu anlamda arkadaşlar öneriyoruz. Hemen bir soru daha gelmiş hocam. İstersen bunu da sana bırakayım. Hocam ilan yayınlandığı tarihte mezun olma şartı aranıyor mu? Yoksa sınav günden önce mi mezun olmak gerekiyor demiş bir arkadaşımız. Buyurun hocam. Bunu da isterseniz siz cevap verin.
İlan yayınlandığı tarihten değil ama sınava başvuru gününde mezun olma şartınız aranıyor. Yani siz sınava başvururken zaten diplomayı da sunar vaziyette başvurunuz için ağırlıklı olarak Haziran, Temmuz, çok istisnai durumlarda bir geç başvuru metaforu da oluştuğu için Eylül ayında en geç mezun olmanız hem kaymakamlığa hem de hakimliğe giriş için sizin önünüze güzel bir zemin oluşturmuş vaziyette.
Evet.
Bu geç başvuruyu açan Ö S Y M'ye de teşekkür ediyorum bu anlamda.
Evet. Ya kadro sınavları arkadaşlar bunlar. Kadro sınavı olduğu için mezuniyet zorunluluk. ALES'te mesela böyle bir şart yok. Öyle bir sınav değil tabii. Onlar çünkü belli bir mesleğe erişim şartı anlamında ALES alıyorsun değil mi? Akademisyen olabilmek için mesela ALES sınavına girebilmen lazım. İşte öğretim üyesi olabilmek için veya görevlisi. Dolayısıyla ALES gibi değil ama kadro sınavı olduğu için burada şey yapıyoruz. Başka ne varmış diye bakıyorum. Bir arkadaşımız size katılmış. Demiş ki kariyer, akademik kariyer mi yapsam, memurluk için mi uğraşsam kafayı yiyorum demiş. Mehmet bir kağıdı kalemi ne alacaksın? Ben bir şeylerden bahsettim. Levent Hocam bir şeylerden bahsetti. Efendim onların üzerinden değerlendirmeyi, analizleri yapacaksın. Sıkışmana hiç gerek yok. Şimdi e, başka ne varmış? E, hocam her ne kadar kamu yönetimi okumayan kaymakam ve valilerimiz var ama bu bölümü okumamak özellikle mülakatta bir dezavantaj mı demiş. Bunlar artık ortadan kalktı. Eskiden bazı üniversitelerin e, bölümlerine yönelik de ilgiler vardı değil mi hocam? Artık bu tip arkadaşlar şeyler ortadan kalktı. O yüzden her, herhangi bir Anadolu Üniversitesi'nden ve bu başvuru şartlarında belirlenen ki biliyorsunuz sizlerin iktisadi idari bilimler ve S B F bölümleri büyük oranda kaymakam olabiliyor. Dolayısıyla bununla ilgili bir engel yok. Sizin de buna ekleyeceğiniz bir şey var mı Levent Hocam?
Hayır, hayır, yani seksen bir ilimizdeki iki yüz on küsur üniversitenin İ B F'sinden mezun oluyor olmak kafi olacaktır ve bölümler arasındaki ayrım da büyük oranda ortadan kalkmış vaziyette.
Evet. Bir arkadaşımız da güzel bir soru sormuş. Hocam burada bir mülakat riski var. Diyelim ki çok iyi çalıştık bu sınavlara ama mülakatlarda elenme riski de var. Bu iyi çalışma bizi K P S S'de başarıya da ulaştırır mı demiş. Aslında burada tabii şüphesiz ortak dersler var. Kamu hukuku dersleri, anayasa hukuku, idare hukuku, işte K P S S genel kültür kapsamında inkılap tarihi bölümü, Türkçe bölümü, insan hakları belki girecektir sınav kapsamına, belki bu taraftan gelecek. Alan için işte kamu hukuku yanı sıra Türkiye ekonomisi ve iktisat cephesi mesela kaymakamlıktan katkı olarak geliyor. Tamamen alan sınavını kapsıyor diyemiyoruz ama yüzde otuzlara vuran, belki yüzde kırklara vuran önemli bir destek kapsama, ortaklaşma, ders ortaklaşması söz konusu oluyor. E tabii bir de en önemlisi ne dedik arkadaşlar? Vusul için usul lazım. Usul öğreniyorsunuz. Yani çalışma disiplini anlamında bir deneyim geliştiriyorsunuz, bir özgüven geliştiriyorsunuz. Bunu da yine o sınava transfer etme imkanı arkadaşlar sizler için oluyor. Onu da belirtmiş e, oluyoruz.
Başka sorular var mı diye bakıyorum. Ee, Kaymakamlık sınavına girdiğimizde yeni mezunken mi daha çok şansımız olur? Halihazırda bir kamu kurumunda çalışıyorken mi demiş bir arkadaşımız. Arkadaşlar bununla ilgili herhangi bir e, bulgu elimizde yok. Biz yeni mezunlarında, herhangi bir kamuda memur olanlarında veya efendim otuzlu yaşların üstünde otuz dört otuz beş yaşında olan kişilerin de, hatta bir arkadaşımız buradaydı bir tane, hep eşit oranda, yani hemen hemen eşit oranda alındığını gözlemliyoruz. O yüzden herhangi bir biçimde böyle bir görüş yok, böyle bir teamül de yok. Rahat olunuz gayet bu anlamda.
Şunu vurgulayalım burada. Yani özellikle bakın idari hakimlik ve kaymakamlık gibi alanlarda çok yoğun bir meslek içi, hizmet içi eğitim var. iki yıl, üç yıl boyunca. Şimdi size otuz altı ay boyunca eğitim vermeyi planlayan bir kamu kurumunun ağaç yaş iken eğilir mantığıyla mümkün olduğunca mezuniyet sonrasında sizlerle buluşmak istediğini bilin. Yani otuz üç, otuz dört, otuz beş yaşındaki bir kişinin kaymakamlık sınavında mülakatı geçme oranıyla yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yaşındaki bir kişinin aynı değil. Bakın bunu da tüm samimiyet herkes söylemeyecektir. Bunu haberiniz olsun. Ben söyleyeyim size. Mezun olduktan sonra kaymakamlık ve hakimliğe asılın. on yıl Maliye Bakanlığı'nda çalışmış birinin kaymakamlık sınavında mülakatı geçme olasılığı zayıftır. Neden? Çünkü o on yıldır Maliye Bakanlığı'ndadır artık. Maliye ile ilgili işleri çok iyi bilmektedir. Bu kişinin otuz üç yaşından sonra tekrar alınması, kaymakamlık için üç yıllık bir eğitime dahil edilmesi, yurt dışına bir yılına gönderilmesi, otuz altı yaşından sonra bir ilçenin ona emanet edilmesi çok yüksek ihtimalli bir durum değil. Oluyor, olmuyor demiyorum ama lütfen yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi yaş paralelinde arzu ettiğiniz mesleğin sınavını kazanın. Mülakatta çok büyük bir etkisi var. Seni üç yıl boyunca bu kurumlar eğitmek istiyor. Zaten kalıplaşmış bilgi dağarcığından sıyrılmanın peşinde olmak istemiyorlar. Bunu da vurgulayalım.
Evet. Hocam güzel sorular geldi bu arada. Ben birkaç tanesini daha hemen hızlıca taramaya çalışalım seninle beraber. Hakikaten çünkü e, şöyle bakıyorum e, hızlıca. Bir yapay zeka sorusu vardı. Selamlar hocam. Yapay zekanın gittikçe gelişmesiyle birlikte hakimlik mesleğine ne gibi bir olumsuz etkisi olur? Sizin düşüncelerinizi merak ediyorum demiş. Gerek savunma erki gerek yargı erki bu anlamda benim görüşüme göre e, bu konudan çok etkilenmeyecek. Hatta e, daha da ihtiyaç olacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar e, yargı e, müesseseleri vicdanla çalışabilen büyük oranda e, faaliyetleri içeriyor. Robotlar, yapay zeka da vicdan e, anlamında gelişemez. O vicdan duyguyla ilişkili bir durumdur. Duygu da insana has bir şeydir. O yüzden rahat olun. Bu konuları hedeflemekten çekinmeyin. Yapay zekanın alınan kararların kalitesini yükseltmeye faydası olacak ama alınan kararların insan kaynağı noktasındaki durumuna bir düşüş etkisi olacağını düşünmüyorum. Levent Hocam siz ne dersiniz bu konuda?
Şimdi biz bundan birkaç ay önce Yakın Eğitim Platformu yapay zeka ve hukuk üzerine bir söyleşi yaptık. Geçen sene de sevgili Rezan Epözdemir'in de dahil olduğu bir alanda Yasin hocamızla beraber bu konuyu konuştuk. İki ay önce de ben şahsen Kıbrıs'ta sadece bu konuyu içeren bir kongrede sunum yaptım. Ve şu gerçekliği unutmayın. Eğer o gönül, o vicdan duygusu yapay zekaya zerk edilebilirse hepimiz işsiz kalırız. Çok açık. Şimdilik olmak kaydıyla bu noktada değil ama ben bölge adliye mahkemelerinin ve bölge idare mahkemelerinin almış olduğu kararların Danıştay ve Yargıtay'a iletilmeden önce yapay zeka süzgecinden geçeceği bir dönemin çok da yakın olduğunu düşünüyorum. Japonya'da uygulanmaya başlandı. Güney Kore'de yavaş yavaş uygulanmaya başlandı. Şimdilik kararları bozma noktasında bir güç sahibi değil ama kararların yüzdesel bağlamda içtihatlarla uygunluğuyla ilgili bir karne veriyor hakimlere. Çok önemli mesafe alındı. on yıl sonra biz de nispi bir denetim mekanizması olarak yapay zekayı hukukumuzda göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet. Ee, şimdi tabii arkadaşlar e, bir soru, arkadaşımızın ilginç bir sorusu var. Şu an birinci sınıftayım, çok erken başlıyorum. Birinci sınıftan telaş yapman güzel. E, muhtemelen ilerleyen yıllarda sonuç alacak e, kişilerden birisi olacaksın ama bir tık erken. E, ama bugünlerden sınavların muhtevasını bilmen senin üniversite yıllarındaki geliştirmiş olduğun deneyimlerin daha farklı bir şuurda ilerlemesini sağlayacaktır. O yüzden onu da e, söylemiş olalım. İstanbul Medeniyet Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Kulübü olarak etkinliğe katılan arkadaşlarımıza ve bu etkinlikte bizi bir araya getiren Yakın Eğitim Platformu'na teşekkür ederiz demiş Umut Kurtçu. Umut, biz de sana teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle birazdan ben de bütün bu toplulukların bu etkinliğimize katkı sunan, onlarla beraber düzenlediğimiz bütün toplulukları listeleyerek onlara teşekkür edeceğim. Ayrıca buradan tekrar bir yerden de teşekkürleri sunmuş olalım. Şimdi başka bir arkadaşımızın sorusu var. Hocam üçüncü sınıf öğrencisiyim, sürekli mevzuatlar değişiyor diye çalışmaya hiç başlamadım ve mezun olduktan sonra başlamayı düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Geç kalır mıyım? Biraz önce bu soruya cevap vermiştim Merve Sarıçam. Aslında dördüncü sınıfa başladığımız andan itibaren hemen mezun olduktan sonra ilk çıkacak birkaç ay içerisinde Levent Hoca da biraz önce izah etmişti. Hemen zaten mezun oluyorsunuz, sınav karşınıza tam da o dönemlerde geliyor diye. O yüzden mezun olunca birkaç ay içerisinde karşına gelecek olan sınava hazır olmak adına dördüncü sınıftan itibaren mevzuat, hukuk dersleri anlamında çalışmaya başlamak ideal. Ancak K P S S cephesi düşünüldüğü zaman iktisat ve muhasebe, ki kaymakamlık cephesi için de iktisat önemli. İktisat ve muhasebe cephesi için üniversite yıllarınızda daha erken zaman dilimlerinde ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta bir kapasite oluşturmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü sınav dönemlerinde bu dersler hakikaten böyle hızlı çalışma tempolarında hızlı gelişen, hızlı beceri geliştirebileceğiniz alanlar değil. Ancak bu dönemlerde eğer iktisat ve muhasebe kapasitenizi yukarı çekerseniz üniversite yıllarında mezun olduktan sonra sınav hazırlık sürecinizde biraz rahat edersiniz diye düşünüyoruz. Merhabalar hocam, e, ne demiş bir arkadaşımız? Ben sağlık yönetimi okuyorum. İkinci sınıfım. Kaymakamlığa ilgim var. Kendi çapımda çalışmalar yapıyorum. Nasıl ilerlemeliyim? Bu Duru aslında baştan sona bu konuda cevap üretmeye çalıştık. Bir iki cümleyle cevap verilecek bir soru değil senin bu sorun. Ama yayının tamamında buna cevap vermeye çalışıyoruz. Zaten çok da soruya cevap istiyorsan destek alacağın platformlara başvurabilirsin. Yakın eğitimde bunlardan bir tanesi zaten. Mülakatlar kaldırılırsa eğer hocam Y D S ya da aynı sürede bir dil sınavı avantaj sağlar mı? Sonuçta kaymakamlıkta yurt dışı stajı oluyor. Kaymakamlıkta mülakatların kalkacağını düşünmüyoruz. Ama dil, e, kat, dilin ben öyle veya böyle katkısı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Olmak durumunda diye düşünüyorum.
Her zaman avantaj sağlar. Yani akademiye avantaj sağlar, kaymakamlığa avantaj sağlar, idari hakimliğe avantaj sağlar.
Bir, evet.
Çünkü siz mülakat komisyonuna bir özgeçmiş sunuyorsunuz. Tüm sınavlarda özgeçmiş hanesinde dil puanınız varsa sınav belirtin diye bir ifade var. Ve tamamen bütün kamu kurumları sizi yurt dışına staja gönderiyor sekiz ay ila bir yıl arasında. Yetişmiş bir kişinin kuruma ortaya koyacağı katkı ve yurt dışına gidip orada Türkiye temsil kabiliyetinin kamu kurumları tarafından da takdir edildiğini bilin. Yabancı dil seviyenizi eğer belirli bir pozisyon üstündeyse biraz daha yükseltmeye gayret edin. Peşini asla bırakmayın arkadaşlar.
Evet. Bir arkadaşımızın bir sorusu var. Ee, o da demiş ki, hocam üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, kaymakamlık sınavına hazırlanmaya başladım. Dereceyle okulu bitirmem mülakatlarda bana fayda sağlar mı? Buna Levent Hoca'nın da cevap vermesi gerektiğini düşünüyorum. E, hocam siz başlayın, ben de bir iki cümleyle yorum geliştireyim.
Peki, şu bir gerçeklik. Üniversite hayatınız boyunca hangi aktivitelere katıldınız? Hangi öğrenci topluluklarında pozisyon aldınız? Hangi derneklerde, hangi vakıflarda, hangi platformlarda yer aldınız? Çok daha önemlidir diploma notunuzdan. Yani biz proaktif bir öğrenci nesli istiyoruz diyen iki tane bakanlık var. Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı. Bununla beraber diploma notunuz eğer böyle bir fakültede derece alacak, bölümde derece alacak noktadaysa şüphesiz mülakatlarda avantaj sağlayacaktır. Ama şunu unutmayın.
Dört duvar arasında sadece kağıtla, kitapla, kalemle çalışıp asosyal bir pozisyona evrilmiş bir öğrencinin mülakat noktasındaki kabiliyeti zayıf olacaktır. Ama biz hem bir taraftan sosyalitemizi gerçekleştiriyor, diğer taraftan da notlarımızı yüksek tutmayı başarıyorsak, evet mülakatlar açısından aranan öğrenci sizsiniz diyebilirim. Şüphesiz düşük seviyede olsa da bir önemi olacağını vurgulamak lazım.
Evet, yani sizin sınav hazırlık özgüveniniz açısından e, diploma notunuz ve üniversite yıllarınızdaki başarınız sınav hazırlık özgüveninizi yükseltir. Ama arkadaşlar özellikle sınav başarısıyla e, biz diploma düşük olan arkadaşlarımızın da sınav başarısı gösterdiğini görüyoruz. Mülakatları da aştığını görüyoruz. Dolayısıyla tam böyle ilişki olduğunu söylemek mümkün değil ama sizin kendi şahsi özgüveniniz açısından faydalı olduğunu söylemekte fayda var. Bu iki sınav işte çok büyük torpiller gerektiriyor gibi söylentiler, düşünceler var. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ya şüphesiz ki arkadaşlar bu konu elimizde böyle kesin kanıtların olduğu bir durum değil. Bu biraz siyasi de bir konuya dönüşüyor. O yüzden bir değerlendirme yapmanın sağlıklı olduğunu düşünmemekle beraber biz o günkü bu hafta sonu hatta pazar günü Levent Hoca ile beraber yaptığımız yayında tam da mülakatların formatından bahsederken, mülakat konusunu konuşurken biraz değinmeye çalıştık bu konuya. Aslında mülakatların en azından K P S S, öğretmenlik vesaire gibi alanlarda kalkacak olması, biraz daha ne diyelim düz kamu mesleklerinde kalkacak olması, aynı zamanda mülakatların kalkmayacağı üst düzey meslekler içinde liyakatin yükseltmesine, yükselmesine bir işaret olarak yorumlanacak. Dolayısıyla arkadaşlar önümüzdeki dönemlerin e, mülakat anlamında, mülakat liyakat anlamında güzel yıllar olacağını, bu tartışmaların artık yok olacağını, mülakat formatlarının dönüşeceğini bekliyoruz. O yüzden siz bunlara şu an kafanızı takmayın. Sınav başarısına bakın diyorum ben. Levent Hocam sizin de diyeceğim bir şey var mı bu konuda?
Şüphesiz yani bu çok temel bir soru. İşte mülakatlar nasıl olacak, biri gerekir mi, beni itecek, beni çekecek, referans olacak vesaire. Her kamu kurumunda, her akademi platformunda, her özel sektörde ne kadar gerekiyorsa kaymakamlık, hakimlik vesaire gibi sınavlar aynı şekilde olduğunu bilin. Ama şu gerçekliği de unutmayın ki en büyük referans kaynağı sizsiniz. Sizin özgeçmişiniz ve sizin özgüveniniz. Çünkü bu kurumların mülakatlarında yeri geldiği zaman kürsüye sizi çıkarıyorlar. dört dakika, beş dakika halka hitap et. Bir otuz Ağustos, bir on dokuz Mayıs, bir on Kasım günündeymişsine halkla konuş şeklinde bir mülakat pozisyonu doğduğunu da bu tip durumlarda kişinin oradaki basiretsiz tavrını hiçbir referansın örtemeyeceği gerçeğini de unutmayın. O yüzden şahsi gerçekleşmenize, kişisel gelişiminize katkıda bulunacak her alanda olmaya, okumaya, var olmaya lütfen devam edin. Çünkü çuvalınızla, bavulunuzla, valizinizle, bilgi ve birikiminizle hem sınavlara hem de mülakatlara hazırlanıyorsunuz. Mevzu sizsiniz. Önümüze geçemez hiçbir hadise.
Evet. Ee, şimdi bir arkadaş, birkaç arkadaşımızın daha sorusu var. Hızlıca onları da hocam tarayalım ve yavaş yavaş iki saati de aşmadan açtık zaten de.
Güzel ama güçlü sorular geldi gerçekten.
Çok güzel sorular geldi evet hocam aynen. Ee, şimdi bakıyorum e, kaymakamlık sınavında başarı elde edebilmek için kaç ay verimli çalışmamız yeterli olacaktır? E şimdi arkadaşlar bu konu kişiden kişiye değişmekle beraber sizler şu anda üniversite eğitimlerinize devam ediyor olduğunuz için yani dördüncü sınıfla beraber artık çalışmanın başlaması gerektiğini düşünüyoruz biz. Özellikle ikinci dönem içerisinde, başında, ikinci dönemin başında, ortasında, sonunda en geç yani mezuniyeti beklemeden bir yerde tabii ki öncelik vize final sınavları oluyor ama vize final sınavlarından arda kalan zamanlarda sınav çalışma yükünü atmaya başlamanın doğru olduğunu düşünüyoruz. Bu çalışma süreci sizin gibi sınav deneyimi olmayan kişiler için bir tık daha uzun olması tabii ki kuvvetle muhtemel arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımızın öğrenme hızı bir takım olaylara karşı ilgi düzeyleri yüksek olduğu için daha kısa da sürebilir ama ortalaması sizler için bence beş beş buçuk aylık minimum zaman dilimi içerisinde yürütülmesi önemlidir. İktisat konusu tabii burada çok önemli bir belirleyici çünkü bizdeki ders sayısı, saati sayısı yüz saat. Şimdi sizin iktisat becerileriniz eğer iyi durumdaysa bu anlamdaki saat çalış, bireysel çalışma süresini düşürebilirsiniz. Toplamda iki yüz saatlik bir efor vermez de yüz yirmi yüz otuz saati verip yetmiş saat tasarruf yapılabilir eğer bu yıllardan işte iktisatla ilgili bir takım çalışmalar yapabiliyorsunuz. Bunun göstergesi biraz bu arkadaşlar. O yüzden Biraz size bağlı bir durum ama ortalama olarak beş beş buçuk aylık bir çalışma sürecinin e, minimumda ihtiyaç olduğunu en azından kaymakamlık için e, söylemiş olalım. Bunun yanı sıra hemen bir bakıyorum.
Aynı kanaatteyim Cengiz Han. Yani eğer bir dostumuz dördüncü sınıftan itibaren motivasyon kaynağı olarak sınavı gözetmeye başladıysa bir yüz yirmi gün güçlü soru çözümleriyle, güçlü konu tekrarıyla bu iş çözülebilir.
Evet.
Ama her daim daha sağlıklısı için altı ay yedi aylık bir sürenin yayarak çalışma temposu içinde geçerli olduğunu vurguluyoruz. Unutmayın, kaymakamlık Ekim, hakimlik Aralık, ona göre siz kendi çalışma temponuzu belirleyeceksiniz.
Hocam güzel bir soru var. Haddimi bilerek sana bunu direkt yöneltmek istiyorum. Bu konuda yorum geliştirmek istemem.
Estağfurullah.
Hocam olası bir anayasa değişikliğinin mevzuatlara etkisi nasıl olur? Şimdi tabii seçimlerde aşağı yukarı milletvekilleri sayısı sanki böyle e, ihtisas şeylere, e, anketlere bakıldığı zaman ortaya çıkıyor gibi duruyor. Üç aşağı beş yukarı. Anayasa değişikliği de biraz zor gibi duruyor benim anladığım kadarıyla. Ama seçim sonrası oluşacak ortamda mevzuat değişiklikleriyle ilgili beklentileriniz ne hocam? Bunu biraz merak ediyorum. Ben bunu soruyu size böyle yöneltsem daha iyi olur.
Bilgisayar konusunda bu denli ihtisaslaşmış bir dostumun artık hukuk camiasına da bu denli egemen olması beni çok sevindiriyor. Demek ki yedi sekiz yıllık dostluğumuzun minicik de olsa bir katkısını çok rahat görebiliyorum.
Evet, çok haklısınız hocam. Estağfurullah, çok haklısınız.
<laughs> Anket yasaklarının içerisinde olduğumuz bir dönemden geçiyoruz. Ama evet, anayasa değişikliği söz konusu değil arkadaşlar. Bunu bir defa net bir şekilde vurgulayalım. Anayasanın değiştirilmesine ilişkin çoğunluğu elde edebilecek bir siyasi hareket şu anda mevzu bahis değil. Bununla beraber köklü bir anayasa değişikliği olursa çok net kaymakamlık sınavına doğrudan etkisi olur. Yani daha somut söyleyeyim, kırk soruya etkisi olur. Bakın kırk soruya. yüz soruluk bir sınavda kırk soruya etki eder. Hakimlik açısından bakıldığında ise bu en fazla en fazla on soru kadardır. Ama böyle bir anayasa değişikliği söz konusu olmayacak. O yüzden siz bu anayasa varmış, ha, ilelebet devam eder mi bilmiyorum. Ben de bir sivil anayasadan tarafım. Bu anayasada beni de rahatsız eden bir sürü husus var. Hak ve hürriyetler bağlamında, adalet bağlamında daraltıldığını düşündüğüm alanlar var. Genişletilmesine inandığım kalemler var. Ama birkaç sınav bu anayasadan gelecek arkadaşlar. Devam edin çalışmaya.
Evet. Doğukan Işık bizim çok kıymetli bir kardeşimiz. Kaymakamlık sınavını daha önce kazandı. Daha sonrasında tekrardan üniversiteye lisans eğitimine başladı. Levent Hoca'nın öğrencisi olarak tekrardan başka hedefler, hedefleri büyüterek yeni baştan bu süreci bu yola giriyor. O da bir soru sormuş. Hocam demiş kaymakamlık ve idari hakimlik sınavına eş anlı olarak kurs alabilir miyiz demiş. Anladığım kadarıyla Doğukan hedefi büyütmüş. Eş anlı olarak, eş zamanlı olarak kaymakamlık ve idari hakimlik sınavı beraber yürütülebilir. Şüphesiz ki. Ama tabii bununla ilgili eğitim boyutu olması, eğitim desteğiyle beraber olması işinizi biraz daha rahatlatır, kolaylaştırır. Bununla ilgili yakın eğitim nokta com üzerinden sıfır sekiz yüz elli üç kırk altı altmış dört sitemizde numaramız yazıyor. Arkadaşlarımız, eğitim danışmanlarımızdan bilgi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Detayları size verir. Doğukan vesilesiyle bu soruya cevap verdik. Doğukan'a da selam olsun. Zaten mesleğe Doğukan'ı gönderdiğimiz zaman büyük bir başarı hikayesi, büyük bir hikaye aslında hocam. Çünkü düşünebiliyor musun? Doğukan'ın üç dört yıllık e, şeyine, sürecine eşlik etmiş olacağız ve e, böyle bir kararlılık, böyle bir süreç.
İnanılmaz bir şey.
E, dolayısıyla Doğukan her seferde hatırlıyorum, her seferde de burada yayınlarda vurgu yapıyorum. Bunların hepsini bir gün kolayca hocam bu konuşmaları nasıl olduğu umarım Doğukan cephesinde e, göstermiş olacağız.
İnşallah, inşallah. Önemli bir başarı öyküsü. Doğukan'a, Hacı Bayram Veli'ye, Çorum'a çok